Merhaba, bugün Mehmet Bıçakçı kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere yeni bir arızayla, yeni bir e, yani çok sık yaşanan bir arızadan bahsedeceğim. Partikül tıkanması ile ilgili. Aracımız iki bin on dört bir üç e, Linea arkadaşlar. Fiat grubuna ait bir araç. Bunun e, şu an e, kullanan arkadaş partikül arıza lambasının yandığını ama çok fazla üzerinde kullanamadığı için de birkaç sefer yaptıktan sonra da e, hatta cihaza bağladıktan sonra arızaları silmiş ama e, silmesi bir şey ifade etmiyor. Partikülün tıkanmış olması e, yani sistem tamamıyla, tamamıyla tıkanmış. Peki bu araçta nasıl bir uygulama yapacağız arkadaşlar? Bu araçtaki uygulamamız e, Würth'ün, şöyle yaklaşır mısın Koray? Würth'ün arkadaşlar e, temizleyicisi var. Bu Würth'ün temizleyicisini oksijen sensörünü söktük arkadaşlar üst taraftan. Buradan çıkardık. Oksijen sensörün filtrenin altında oksijen sensörün olduğu yerden bunu soktuk. Bir güzelce içeriği ıslattık arkadaşlar. Bu işlemi yaparken neye dikkat ediyoruz onu söyleyeyim. Bu işlemi yaparken motor soğuk, soğuk olması lazım. Soğuk olacak, sıcakken sakın sıkmayın. Partikülünüze zarar vermiş olursunuz. Yani seramik parçadan oluştuğu için partikülünüz zarar vermiş olursunuz. Ne olur? Çatlama yapar, komple değişime gider arkadaşlar. Bu da çok büyük maliyet ya da partikül iptali yaptırırsınız. Bu da çevre emisyonu için zararlı bir durum. Ben bunu tavsiye etmiyorum. Peki bu partikül neden ee, çabuk tıkanıyor, kirleniyor? Neden böyle oluyor? Arkadaşlar birincisi genelde hep yaşadığımız olay motor yağları değiştikten sonra oluyor. Motor yağı mutlaka partiküllü olmalı. Hatta internet üzerinden alışveriş yaparsanız arkadaşlar çok tavsiye etmiyorum. Bu araç sahibi de internet üzerinden yağ almış. Yağ değiştirdikten bir gün sonra bu olay başına gelmiş. Ee, ve ondan sonra şey yanmış, lamba yanmış, üzerine gitmiş ama kendisi de bir teknisyen arkadaşımız. Ee, dolayısıyla sorun hallolamamış. Biz de boştayız, geldik, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu arada videoyu çekelim, bilgimizi de paylaşalım istedik. Ee, dediğim gibi işlemimiz devam ediyor. Würth'ün e, iki tane partikül temizleyici maddesi var benim bildiğim kadarıyla. Arkadaşlar biz e, partikül üzerinde sıkılan ilacı kullanıyoruz. Bir de yakıt deposuna atılan var. E, biz onu kullanmıyoruz çünkü bu araçta birebir partikül arızası olduğu için. Bizi devam edin, e, biz seyretmeye devam edin. Benim işlem devam ediyor. E, bir ara vereceğim. Tekrar jenerasyon esnasında sizle tekrar anlatacağım arkadaşlar. Şöyle alayım. Evet arkadaşlar, aracımızı cihaza bağladık. E, yetmiş derece sıcaklığa getirdik motoru ve şu an herhangi bir gaz vermeksizin cihaza bağlı bir şekilde dejenerasyon işlemi yapmaktadır. Yani egzozun içerisindeki partikülleri yakmaya başladı. Gördüğünüz gibi yakarak atıyor şu an.
Tamamıyla herhangi bir gaz verme falan yok araçta. Şöyle göstereyim. Araç cihaza bağlı. Ee, şu an motor devrene bakıyoruz. üç bin beş yüz devre sabitledi. Ee, partikül ikaz lambası, yani partikülü yaptığını belirten lambası yanıyor. Şu yarım saat sürecek bu işlem. Ve daha sonra işlemimiz bitecek ee, arkadaşlar. Yani e, partikül jenerasyon temizlemede test cihazıyla bu şekilde yapılıyor. Eğer şu yanan arıza lambası, bu aracı kullanan kişi ilk partikül arızası böyle şu yanan lamba, sarı lamba var ya arkadaşlar, yanmaya başladığında bunu fark ettiğinde e, aracı iki bin beş yüz devrin altına düşürmeden iki bin beş yüz devrin altına düşürmeden beşinci viteste iç gaz kesmeden yirmi dakika ya da on yedi dakika ile yirmi dakika arası kullansaydı e, bu temizleme, bu temizliği yapmaya gerek yoktu. E, birçok insan bilmiyor. Bir de e, şehir içi trafiğinde İstanbul gibi bir yerde bunu yapmak çok zor. Çünkü araca basacak bir yer bulamıyoruz. Dolayısıyla e, kısa mesafelerde ve e, kullanım şekillerinden dolayı bir de üstüne yağ, e, motor yağı değiştirirken partiküllü diye aldığınız yağ partikülsüz yağ çıkarsa otomatikman ne olur? Şekil bu olur. Bu arada aracın motor yağını da değiştirdik. E, yeni yağ aldık. Daha doğrusu bu işlemden sonra değiştireceğiz yağını da. Ee, yani bunu, bu araçtaki sorun esasen motor yağı kaynaklı. Çünkü motor yağını değiştirdikten sonra bu arızaya geçmiş. Kullanılan yağ sanıyorum partiküllü yağ değildi. Çünkü çıkan yağda ölçme şansımız yok. Yani e, onu tespit etme şansımız yok ama yeni yağ aldık. E, şimdi bu işlemden sonra da yağını da tekrardan değiştireceğiz. Bu yağ kirlenmiş olacak otomatikman. Bizim işlemimiz devam ediyor. Evet. Şu an en azından şey kesildi. Üstleri toparladık. Cihazımız burada. Uzaktan kumanda ediyoruz. Şu an işlem devam ediyor. Cihazda partikül jenerasyonu e, süresi diyor. Burada bir süre vermiş. Ortalama bu süre yarım saat gibi bir zaman içerisinde bitecek arkadaşlar. Dediğim gibi e, partiküllü araçlarda partikül ikaz lambası yandığı zaman mutlaka iki bin beş yüz devir beşinci vites en az on yedi ile yirmi dakika arası aracı kullanmak gerekiyor. Bu şekilde kullanıldığı zaman otomatikman arıza lambası hem sönüyor hem de e, sistemin içerisinde partikül filtresi, yani egzoz filtresinin içerisinde e, tıkanan delikler açılmış oluyor. Bu şekilde bu sorun hallolmuş oluyor. Umarım size e, teknik olarak bir şeyler anlatabilmişimdir. E, sorularınızı Yorumlar köşesine yazmayı unutmayın. Bu arada e, kanalımızı beğenip abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. İhtiyaç var. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Mutlu kalın inşallah. Hayırlısı.